Merhaba, herkese iyi günler. 3+1 deniz manzaralı Üsküdar sahilde kiralık dairemiz. Klimalı. Asansörsüz bir binada. Komple Sultanahmet, denizler, adalar manzaralı. Ferah, önü kapanmayacak şekilde 3+1 kiralık. Dairemiz boyanmıştır. Ufak tefek eksikleri giderildi. Armatürler değişti. Kombisi yeni. Mutfak kapakları falan değişti. Alaturka, alafranga iki tane WC mevcut. Mutfağa tadilat yapılmayacak. Yeni dairelere göre salon kadar yatak odası var. Aşağı yukarı 20 metrekare bir yatak odası mevcut. Yatak odasından da daire ferah. Kira bedeli olarak 16.000 lira düşünüyorlar. Yabancı kiralamaya uygun, öğrenciye uygun, asansörsüz güzel bir daire. Herkese iyi günler.